Merhabalar, Melessel Şeyler Podcast serisine hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz ve bir sorun var. Hiçbir şey yapmamayı ne zaman normalleştireceğiz? Biri arıyor, X kişisi. Ne yapıyorsun diyor. Ben de ona diyorum ki hiç. Tezin yok mu? Tezinle uğraşmıyor musun? Hayır. Oyun oynuyorsundur şu an. Hayır. Bir şeyler çiziyorsundur. Hayır. Bilgisayarda takılıyorsundur. Hayır. Ne yapıyorsun? Hiçbir şey, hiçbir şey demiştim. Yani bazen insanın hiçbir şey yapmamaya da ihtiyacı oluyor. Müzik dinlemenin bile külfet sayıldığı dönemleri biliyorum kendimde. Her ne kadar müzik soft olursa olsun fark etmiyor. Yatakta uzanmak uykumu getiriyor. Dışarı çıkmak istemiyorum. Herhangi bir ekrana göz gezdirmek istemiyorum. Muhteşem koltuğumda kös kös oturmak istiyorum ve oturuyorum. Bu durumu normalleştirme olayına fena taktım. İlla bir şeyle uğraşıyor olma fikri zorlama gibi geliyor. Bu zamanla ilgili problemli tipler vardı. TLC'de görmüştüm. Yemek yerken çiğnemek bile zaman kaybı olduğundan yiyeceklerini blenderdan geçiriyorlar. Blender'a pipet koyup yemeklerini içiyorlar. Evet, o tayfadan bahsediyorum. Gerek var mı bu kadar ekstrem yaşamaya? Belki ölümle kafayı kırarsın. Ne kadar zamanımız kaldı bilmiyoruz. Aman tanrım her anımı dolu dolu yaşayayım dersin. Ben de sana en yakın psikiyatristin adresini yollarım. Tamam, tembelliği tüm vücuduma işlediğim için ben de böyle düşünüyor olabilirim. Kabul ediyorum. Tembellik deyince aklıma geldi. Ben hala tembellik hakkını okumadım. Kitabı okuyan varsa tavsiye ediyor musunuz? Lütfen paylaşın. Kesin benim düşündüğüm tarzda bir tembellik övme yoktur ama çok merak ettim. Spotify sonuçları açıklanacak. Bu yıl <laughs> gerçekten ne dinledim bilmiyorum. Hazırladığım playlistlere bakıyorum. Geneli arkada çalsın diye hazırladığım, kitap okurken, ders çalışırken dinlenilen, eski Looney Tunes çizgi filmlerindeki soundtrackları bulmaya çalışırken, önceden bahsettiğim Salem cadı ritüeline evrilen playlistlerim var. Yazın ve sonbahar ağırlıklı olarak bunlar çaldı. Geçen kış keşfettiğim birkaç grubu aşırı dinledim. Eskisi gibi şarkı beğenme işine girişmiyorum. Hani beğenilen şarkılar diye ayrı bir liste hazırlanıyor ya. Uzun zamandır onu yapmadım mesela.
Bir şarkı hoşuma mı gitti? Tek şarkılık mısın yoksa albümün geneli de mi böyle diyorum ve albüme bakıyorum. Albümü de beğendiysem önceden benzer tarzda şarkılar kendi kitaplığımda bulunuyorsa onları karıştırıp yeni bir playlist oluşturuyorum. Bu işe günlerimi verdiğim zamanlar da oluyordu. Sonra meh sıkıldım <laughs> deyip siliyorum. O ayrı bir mevzu. Uzun zamandır yeni bir tarz denemiyorum. 2 yaz önce medieval, bu orta çağ melodilerine takmıştım. Ve çok tatlı albümler bulmuştum ama onları aşermeden dinleyemiyorum. Bir ara ay tarih çalışırken dinlesem ne olur dedim. Olmuyor. Yani güzel espri ama pratikte başarısız. Podcast kesin True Crime Meçhule Giden Gemi çıkacak. En çok takip ettiğim o çünkü. Ondan eminim. Ama müziklerden asla emin olamıyorum. Açıklasınlar, hepimiz bir rahatlayalım. Size de haber ederim zaten. Bu arada bir şey soracağım. Ben evet kendi kendime konuşuyorum. Ama sizden bir geri dönüt almamak kendimi ne alanlara kaydırmam gerektiği konusunda beni yarı yolda bırakıyor. Bölüm süreleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Bölümleri seviyor musunuz? Güncel konuları mı tartışayım, kendi gündemimi mi yaratayım? Bu bölümü dinleyen sayın insanlar, tek ricam ufak bir geri dönüt. En azından bu bölümlük. Kendime çeki düzen vereyim. Patron sizsiniz sonuçta. Abone olun vesaire demiyorum. Ama kaçak takip edenler var, onlara kızdım. <laughs> Çünkü belirsiz bir yolda ilerlemeye çalışıyorum ve yolu aslında gösterebilecek olanlar sizlersiniz. Bunu da belirtmek istedim. Evet, bu konuyu da burada bitiriyorum. Uzun zamandır istediğim JBL hoparlöre sonunda kavuşacağım. Black Friday yani Kara Cuma geldi. Evet, kaptan da geldi. Umuyorum ki güzel alışverişler yapıp kendinizi şımartırsınız. İnsanın bence en temel görevi kendisini şımartmak olmalı. Kesin 3-5 gün sonra başka bir görev söylerim ama bugün bunu uygun gördüm. İhtiyaç listesi gibi bir şey yapmadım ya da istek listesi. Tek istediğim şey hoparlördü. Ya tamam, aksesuarlar, kışlık kazak, mum, tütsü, çeşitli figürler. Bir dakika, listem varmış ama acil değil bunlar. Baktığınızda hoparlör de acil değil. Onsuz yaşamımda hayati bir şeyler eksik kalmıyor ama radarımda çok uzun süredir o vardı. Ona kavuşacağım. Çünkü 7/24 müzik dinleyen biriyim ve bu tutkunun kalitesinin artmasını istiyorum. Ne zırladın tamam alacaksın diyorum ve daha fazla ağlamadan kaçıyorum. Kaçmadan iki filmi de araya sıkıştırayım.
İzleyeni boldur ama ben daha bakamadım. Blair Witch 99 yapımı. Sakın 2016 versiyonunu izlemeyin. Berbat çünkü. Çünkü izledim. 99 yapımına ben daha bakamadım. Onu izleyeceğim. 90'larda çekilmiş en berbat film bile 2010'ların filmlerinden iyidir. Bayağı iddialı bir laf ama bence çok doğru. Evet, bence doğru zaten. Neyse. Diğer filmimiz ise New York üçlemesi. 3 farklı hikaye anlatılıyor onda. Ana tema New York. 3 farklı yönetmenin hikayelerini görmek bence çok güzel bir fikirmiş. Kimler var derseniz, Coppola kızının yazdığı hikayeyi çekti diye biliyorum. Woody Allen ve Scorsese'den toplamda 3 hikayemiz var. Evet. Evet. Hikayeleri de yok. Hikaye ne çok hikaye dedim ya. Of. Filmleri de saydığıma göre bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.